Arkadaşlar herkese merhaba ve öncelikle sınav öğrencilerine geçmiş olsun diyorum. iki bin yirmi dört T Y T A Y T sınavlarına girdim. O yüzden bu videoda kısa bir T Y T A Y T değerlendirmesi yapacağız. Bunun dışında sürecin devamında ne yapmalıyız onların hakkında konuşacağım. Ama her şeyden önce bir eleştiriyle başlamak istiyorum. Bizim şu anki sınav sistemimizin arkadaşlar bence iki tane başlıca sorunu var. Bunlardan birincisi sınav, sınavlarımızda soru sayısı oldukça az. Soru sayısı az oldukça soru başına düşen belirleyicilik çok artıyor. Ve bu saçma bir şey arkadaşlar. Mesela şöyle bir örnek vereyim size. Ee, herhangi bir konudan diyelim ki işte bölünebilme ile ilgili iki tane soru geliyor diyelim. Ya zaten az çalışan kişi bunlardan birini hemen hemen yapabilir. E, diğerini de arkadaşlar biraz şans yaver giderse yapabiliyor. Çok çalışan kişi ise o da ikisini yapabiliyor. E, bazen o da dikkatsizlik yapıp birine getirebiliyor. Yani çok çalışan biriyle az çalışan kişi arasındaki açıklığı aslında azaltan bir sistem var elimizde. Ben de soru sayısının üç yüz dört yüz olması gerektiğini düşünmüyorum. Ama en azından bizim eski Y G S L Y S sistemindeki gibi olabilirdi. Eskiden mesela ilk sınavda yine kırk tane oluyordu ama ikinci sınavda seksen tane soru oluyordu. Belki biz bunu yüz taneye de çıkartabiliriz. Ee, böylelikle soru başına düşen belirleyicilik daha fazla, e, azal-, daha azalacaktır. Ve aynı zamanda arkadaşlar genel olarak yığılmaları engelleyen bir sistem olacak. Şimdi bu benim bir öngörüm. İkincisi ise arkadaşlar kesinlikle doğru olduğunu düşündüğüm bir eleştirim. O da şu. Puan türlerinin kesinlikle geri gelmesi lazım. Şu anki sistemde puan türleri yok. Yani siz, e, atıyorum hu-, avukat olmak istiyorsunuz. Sizin için arkadaşlar matematik ve edebiyat aynı güçteler sınavın etkileyiciliği bakımından. Yani standart sapmalardan falan kaynaklanan farklılıklar olsa da en azından temel puan olaraktan aynı puandalar. Ama eskiden yani iki bin on sekize kadar, en son iki bin on yedide yapılan sınav sistemine kadar, e, puan türleri vardı. Örneğin siz matematik okumak istiyorsanız biyoloji sizin için o kadar az etkileyiciydi ki yani toplam sınav içinde yüzde beş etkileyiciydi. Dolayısıyla siz tamamen matematik geometriye abanaraktan aslında üniversitede okuyacağınız şeyin bir hazırlığını yapabiliyordunuz. Şu an ise arkadaşlar yani Türkçe yaptığınız kadar matematik de yapmak zorundasınız ya da fen de yapmak zorundasınız. Ve fen içinde de her şey eşit. Yani siz fizikçi olacaksanız biyoloji ve fizik sizin için aynı etkileyicilikte. Dolayısıyla bu saçmalığın neden geldiğini bilmiyorum şu şekilde ve değişmesi gerektiğini düşünüyorum. Bunlar sınavın adil olmasını, e, engelleyen şeyler. Tam anlamıyla adil bir sınav sistemimiz bence yok. Şimdi öncelikle T Y T hakkında bahsedeceğim. Bana kızmazsanız umarım arkadaşlar ki zaten öncelikle topluluk kısmında da paylaştım bu fikirlerimi. Ben iki bin yirmi dört T Y T'nin iki bin yirmi iki ve yirmi üçten daha zor olduğunu belirterek asla iki bin yirmi bir kadar da zor olmadığını söyleyeceğim. Zaten buna hemen hemen katılıyorsunuzdur. Ama ben iki bin yirmi bire yakın olduğunu dahi düşünmüyorum. Yani öyle, e, mesela atıyorum matematik hakkında konuşalım, T Y T matematik hakkında konuşalım. Arkadaşlar yani yapılamayacak derecede bir tane bile soru hatırlamıyorum ben. Tabii ki orta seviyede birçok soru vardı ve bu onu iki bin yirmi iki ve yirmi üçten daha zor kılıyor. Sonuçta iki bin yirmi iki ve yirmi üçte ya full çeken sayısı o kadar fazlaydı ki bu sene kesinlikle o kadar çok full çeken insan olacağını düşünmüyorum. Yani direkt iki bin yirmi üçteki full sayısının üçte birine düşebilir arkadaşlar. Ama bu yine de sizi yanıltmasın. Ee, sonuçta sınav bir sıralama s-, sistemi, e, ve full çeken insan sayısı az olsa bile aslında yüksek yapan insan sayısı o kadar az olmayacak. Ve ileri seviye için konuşacak olursam, yani yine arkadaşlar siz, e, atıyorum ilk on bine falan girmek istiyorsanız sayısalda ya da işte atıyorum eşit ağırlıkta ilk beş binlere, ilk üç binlere girmek istiyorsanız yani yine bir yüz beş netleri falan zorlamanız gerekecek.
Dolayısıyla T Y T'nin en azından bu sınavda çok etkileyici olmayacağını düşünüyorum iki bin yirmi iki ve yirmi üçte kıyaslandırıldığında. Ama arkadaşlar A Y T'de durum öyle değil. A Y T'nin matematiği kesinlikle arkadaşlar iki bin yirmi bire yakın bir matematikti. Yani bunu kimse inkar edemez. Şimdi şöyle diyenler görüyorum arada sırada. Ya iki bin yirmi bir matematik daha zordu soru bazlı olarak baktığınızda. Bu doğru olabilir. Belki de hani her bir soruya e, zorluk seviyesi atarsak biz sıfır, bir ile on arasında diyelim. E, iki bin yirmi birin zorluğu daha fazla olabilir. Ama soruların farklılığı ve sınav sistemine e, yakışmaması demeyeyim de alışık olduğunuz sınav sistemine benzememesinden dolayı arkadaşlar ne, etkileyicilik bakımından iki bin yirmi bir A Y T'ye benzeyecek bence. Yani siz yine atıyorum, bakın şöyle bilgi vereyim size. iki bin yirmi bir A Y T matematiği Türkiye'de fullleyen kişi sayısı yüz on yediymiş. Bence bu sene yüz on yediden daha fazla olacak. Buna hemen hemen eminim. Ama atıyorum iki bin yirmi üçe falan baktığınız zaman arkadaşlar yani on bin kişiye yakın insanın fulllediğini görüyoruz biz matematiğe. Yani bakın aradaki fark ne? Yani yüz on yediye on bin arkadaşlar. Direkt yüz katı daha fazla insan fullemiş. Ama bu sene ne kadar olur atıyorum? Asla iki bin yirmi üçteki kadar full görmeyiz. Ama belki de üç bin, beş bin kişiyi görürüz yani. O bakımdan hala e, iki bin yirmi bir A Y T'den daha, e, daha kolay diyeyim. Daha az etkileyici olacak demiyorum bakın. Yine arkadaşlar baktığınız zaman ileri netlerde belli yerlerde yığılma olacağını göreceğiz. Mesela biz iki bin yirmi üçte falan yetmiş beş net civarında yığılma olduğunu gördük. Çünkü çok çalışanlar arasında hemen hemen herkes zaten otuz beş üstü matematik ve otuz beş üstü fen yapabiliyordu. Aynı şekilde T M C'lerin de iyilerine baktığımız zaman yine otuz beş üstü matematik, yani otuz otuz beş üstü edebiyat yaptıklarını görüyorduk. Ama arkadaşlar bu sene o yığılmanın yetmiş beş değil altmış beş ile yetmiş arasında bir yerde olacağını göreceğiz. Çünkü mesela ben kendi öğrencilerimden görüyorum. Yani böyle seksen yapacağını düşünen, yetmiş beş net civarı rahat rahat yapabilen öğrencilerim altmış altı altmış yedi gibi netlerde kaldılar. Dolayısıyla arkadaşlar bu bayağı bir şey demek. Yani siz asla iki bin yirmi iki ve yirmi üçte kıyaslama, kıyaslama, kıyaslayamazsınız demek. Şimdi üstlerde böyle bir e, yığılma söz konusu olacağını düşünüyorum gene altmış beş yetmiş net arası. Çünkü mesela biraz gerçekleri konuşalım ve şunları söyleyelim. iki bin yirmi dört T Y T'si için e, yirmi iki ve yirmi üçten daha zor olsa bile belki iki bin yirmiye benziyor diyebiliriz. Ama arkadaşlar e, A Y T'ye baktığınız zaman onda da şunu söyleyeceğiz. Yani yirmi yirmi beş arası A Y T matematik kesinlikle yapılabiliyordu arkadaşlar. En azından üst seviyeler için bunu söyleyebiliriz. E bunun dışında orta seviye sorulardan da yine e, hadi on tane orta seviye soru olsa bunların yarısının sık yapıldığını düşünsek yine biz bir otuz net civarı A Y T matematikte yığılma olacağını göreceğiz. Yani belki yirmi sekiz ile otuz bir otuz iki arası diyebiliriz. Fende ise e, ben fen, fende çok iyi değilim. E, yine de soruların zorluğunu biraz değerlendirebilecek durumdayım. Ve aynı zamanda öğrencilerden de duyduğum kadarıyla yine iki bin yirmi ikiden falan çok uzakta bir fen değildi. Dolayısıyla iyi net yapanlar arasında yine orada otuz beş net civarını göreceğiz. Yani arkadaşlar topladığınız zaman yine altmış beş net civarına geldiğini görüyorsunuz orada. Şimdi yani toplayalım artık meseleyi birazcık. Şunu söyleyebiliriz. E, iki bin yirmi iki ve yirmi üçten uzak olacaksın. yirmi bire çok yakın olmayacaksın. Demek ki ben burada iki bin yirmiye benzerlik aslında söyleyebilirim. Yani iki bin yirmiye benzer bir T Y T'si vardı. Hatta bazı soruların kalitesi, mesela postacı sorusunu falan, e, iki bin yirmideki böyle fotoğraf soru kalitesine benzetebilirsiniz. Yine geometrisi benzer zorluktaydı. Dolayısıyla arkadaşlar iki bin yirmi civarı bir T Y T, Ee, A Y T'ye baktığımız zaman da yirmi iki ve yirmi üçten uzak. Artık iki bin yirmi ile yirmi iki arasında ne kadar şey var bilmiyorum. Yani en kolay A Y T ile en zor A Y T arasında bir yerde diyorum size aslında. Ve bu da bir bilgi vermiyor da olabilir size. Ama nasıl benzetebiliriz? Yani iki bin yirmi bire daha yakın diyebiliriz. iki bin yirmi bir ile yirmi iki arasını on parçaya bölün. yirmi bire ne kadar yakındır mesela? dört parça yirmi bire yakınsa altı parça, e, iki bin yirmi ikiye yakın olacak belki de. Dolayısıyla aşağı yukarı ben iki, iki bin yirmi civarı olacağını düşünüyorum. Bu mesele de biraz böyle siyaset futbol konuşmaya benzedi. Yani herkes istediğini söyleyebiliyor arkadaşlar. Mesela şunu diyebiliyorsunuz. Ya Ali Koç gitse Fenerbahçe'nin yüzü güler falan. Ya o kadar çok parametre var ki. Hani siz buna da ikna olursunuz. Başkası gelse, Aziz Yıldırım gelse çok iyi olur dese ona da ikna olursunuz. Aynı şekilde birisi size iki bin yirmi bire çok benzeyecek dese ona da ikna olabilirsiniz. Yani mantıklı argümanları vardır eminim. Ben iki bin yirmi bire benziyor diyorum. Ben de mantıklı olduğunu düşünüyorum söylediklerimin. Bakalım, e, nasıl gelecek? Bunun dışında, e, bu süreçte ne yapmalısınız? Bundan sonraki süreçte ne yapmalısınız? Tercih konuları. Bunlar hakkında başka videolarda çekmeyi düşünüyorum. Ee, özellikle hani üniversiteler ve bölüm tercihleri hakkında videolar çekmeyi düşünüyorum. Ama size tavsiyem şu anda sınav hakkında artık düşünmeyi kesin arkadaşlar. Zaten bir ay var. Eğer şu anda düşünürseniz ben sınavlara çok kez giren biri olarak söyleyeyim, bayağı bir acı çekeceksiniz. Zaten iyi yaptıysanız, işiniz rahatsa benim tavsiyelerimi dinlemenize gerek bile yok. Muhtemelen siz artık istediğiniz şeylere, uzun süredir yapmaya ertelediğiniz şeylere vakit ayıracaksınız. Ama eğer şüphedeyseniz, yani olacak mı olmayacak mı belirsizse veya çok kötü olduğuna eminseniz, yani ben garanti seneye bırakacağım falan diyorsanız, bu, bu durumda kesinlikle kafaya takmayın ve kendinizi geliştirmeye adayın biraz. Yani sınav tabii ki önemli ama arkadaşlar mutluluğun asıl kaynağı aslında karakter gelişimidir. Siz karakterinizi yavaş yavaş inşa ederken mutlu olacaksınız. Atıyorum sizin sınavınız çok kötü geçti ama şu an İngilizce de geliştirirseniz bu sizi mutlu edecek. Ya da atıyorum vücut geliştirme yaparsanız bu sizi mutlu edecek. Yani tamamen kişisel gelişiminize odaklanın ve sınavı bir tarafa koyun. Temmuz'un başlarında tekrardan sınavı gündeminize alırsınız. Ondan sonra tekrardan bölümler ve üniversiteler hakkında videolar çekerim. Onlar hakkında da konuşuruz. Aklınıza ne takılırsa lütfen yorumlarda sormaktan çekinmeyin arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz kanalı beğenip abone olmanızı rica ediyorum. Başka güzel videolarda görüşmek üzere.